Bekir abi, bir kere daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii konuşacağımız konu sizin projeleriniz ve geçen hafta içerisinde siz Twitter hesabınızdan bir paylaşım yaptınız ve olabildiği kadar insanlara duyurmak istiyorum dediniz.
Hoş bulduk abi.
Ben de o zaman böyle bir yayın yapalım dedim ve projelerinizi insanlara anlatalım.
Evet. Allah
Çünkü biz sizinle de zaten uzun zamandan beri konuşuyoruz. Yapmak istediğiniz bir Mevlana projesi vardı. Rumi projesi daha doğrusu. Oradan yola çıkarak hayallerinizin ne kadar büyük olduğunu görebiliyorum da. Fakat bu son yaptığınız paylaşımda hem yazıyı okudum, Örgülü Kız yazısını, hem de o yazının içerisinde anlatmış olduğunuz projeler ve en altında da yer alan linklerdeki videoların hepsini seyrettim. Birazdan ekrana da getirmeye çalışacağım onları. Projelerinizi takdir ediyoruz tabii ama bunları nasıl gerçekleştireceksiniz?
eyvallah.
Ben onu sormak istiyorum önce. Projenin ne olduğunu sormadan önce bu hayallerinizi nasıl gerçekleştirmeyi planlıyorsunuz?
Onu Asım abi, onu ben de bilmiyorum.
Estağfurullah.
Benim vazifem, şimdi yaş 60 oldu. 60'a gelince insan artık tembel bir öğrencinin dersleri ekip ekip etütlerde uyuyup, efendim derslerde uyuyup, imtihan gecesi sabaha kadar gözleri pörtlercesine çalışması misali, ben de yaş kemale iyice erdikten sonra bu Aralık ayının son günü 60'ımdan gün almaya başladım.
Maşallah.
O telaş içerisinde bir şeyler yapmak, dünyaya güzel eserler bırakmak istiyorum. Tembellik ettik, bunu itiraf edeyim.
Estağfurullah.
Pandemide mesela çok güzel şeyler yapabilirdik ama biraz maalesef ipin ucunu kaçırdık çalışma noktasında. Yani bunun ne şekilde tahakkuk edeceğini ben de bilmiyorum. O Rabbimin bana göndereceği desteğe bağlı. Ben kararımı verdim, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Dünyaya güzel eserler bırakma arzumun altında hizmet duygusu, arkadaşlarım bana öğrettiği hizmet duygusunu taşıdığımı söyleyebilirim. Yani öbür tarafa gittiğimizde elimizde bir şeyler olsun. Bağışlayın, ot gibi gelip ot gibi gitmemek.
<laughs> Estağfurullah.
Dünyaya güzel eserler bırakmak çok önemli. Biliyorsunuz hasenat defteri kıyamete kadar açık kalacak 3 zümre var. Bir tanesi de dünyaya güzel eserler bırakanlar. Şimdi Cenab-ı Allah bana 6 yaşımdan itibaren, o şiir var ya, saçları örgülü kız dediğim şiir, 6 yaşında yazdığım bir şiir. Söylediğim daha doğrusu, yazmak değil. Yunus Emre diyor ya, şiir yazılmaz söylenir. 6 yaşımda söyledim, millet diyor ya 6 yaşında nasıl o duyguları taşıyorsun? 6 yaşında Ona bunu yazdığım gibi, söylediğim gibi başka bir hikayesi de var. Onu da başka zaman anlatayım. Şimdi sıkıştırmayayım.
İnşallah.
Yani o duygular daha çok küçük yaşta bana Cenab-ı Allah'ın bir lütfu, mevhibesi oldu. Resim, şiir, musiki, bunlarla 6 yaşından beri iç içeyim. Yani TRT Çocuk Korosu'na seçilmiştik gene 6 yaşında.
Hı hı. Hı hı.
Resim yapmaya başladık, orada anlatmışım. Şimdi bunlarla ilgili bir şeyler bırakmazsam dünya öbür tarafta mesul olacağıma dair endişelerim var.
Doğru, doğru. Yani özellikle sizin gibi sanatçı insanların, sanatçı ruhu taşıyan ve ortaya da çok güzel eserler koyan insanların bu konuda hayallerini gerçekleştirebilmeleri lazım. Şimdi yazıyı okumayanlar vardır, okuyamamış olanlar vardır.
Kesinlikle.
Ben inşallah yayının sonrasında linkini de açıklama bölümüne koyacağım. Oradan da görebilirler.
Eyvallah.
YouTube'da özellikle sizin paylaşmış olduğunuz videolar da var. Fakat o proje, özellikle herkesin bilmesi gereken proje, hani nasıl gerçekleştireceksiniz dediğim proje. Bize ondan bir bahsetmiş olsanız, nedir sizin bu projenizdeki detaylar?
Hay hay. Hay hay hocam. Şimdi çok detaylara inmeden genel hatlarıyla çizmeye çalışacağım. Çünkü program yetmez. Çok detaylı bir şey. Ben ilkokulda 6 yaşında bahsetmiştim. Türk büyüklerini duvarlarda okuyordum, seyrediyordum. Sonra emekli olduktan sonra subaylıktan öyle bir atölyemde talebelerim vardı. Onlara yaptırdım Türk büyüklerini ve okullara verdik epey miktarda. Ama Amerika'ya geldik 53 yaşından sonra. Yani artık Türk büyükleri değil, dünya büyüklerini yapmamız gerekiyor. 100 tane önemli adam tespit ettik Asım abi. Kimle ettik? Okul müdürleriyle, matematikçilerle, biyoloji öğretmenleriyle, müzik öğretmenleriyle, bizzat bu işin uzmanı kişilerle. Dedim ki Amerikan okullarının müfredatında olan bilim adamı, sanatkar, devlet adamı, sivil toplum önderi vesaire, dünyaya müsbet manada katkısı olan kim varsa lütfen bana bildirin. Farklı yerlerden mesela 4 ayrı matematikçi matematikle ilgili olanları gönderdi. İçlerinden seçtik filan. Böylece 100 kişi tespit ettik. Bu 100 kişi çok önemli adamlar. Gerçekten önemli insanlar. Fakat dini liderler, mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir başka 100 önemli adam projesinde Amerikalı bir yazar birinci sıraya koymuş ki elhak öyle. Fakat ben naçizane peygamberler ve azizler, sahabileri koyarsam kimse kalmıyor geriye. Dolayısıyla onları hariç tuttuk. Dini kişileri, dini yönü olan kişileri koymadık. Orada Rahibe Teresa'yı gördünüz. Rahibe Teresa dini yönüyle değil, insanlığa hizmeti yönüyle ele aldığımız bir kişilikti. Dolayısıyla sivil toplum önderi manasında detaylandırdım. Efendim, o projeyle beraber ta Türkiye'de Rumi Panoramik Müze Projesi planım vardı. Yani şair olmama rağmen Rumi ile çok fazla ilgilenmemiştim Mevlana'yla. Çocukluğumda ve gençliğimde ihtiyaç duymamıştım. Risale-i Nur ve bir de divan edebiyatı görünce, okuyunca ihtiyaç duymadım açıkçası. Çok yakınlaşamadım Mevlana'yla. Fakat ne zaman Hoca Efendi'nin 2004 Ocak ayı sızıntı başyazısı, 16 sayfalık bir Mevlana yazısı, onu okuyunca dilim damağım tutuldu. Yani Hoca Efendi'ye olan hayranlığım 10 kat daha arttı. Samimi söylüyorum. Bu ne kadar detaylara inmiş, ne kadar güzel tespitler yapmış. Hayran oldum. Mevlana'yı da bu sefer ilgi alanıma girmeye başladı. Daha sonra bu 16 sayfalık yazının ön sözünü Şefik Can diye emekli bir albay, 90 küsür yaşında, 95 yaşında, hayatı Mevlana'yı yazmakla ve araştırmakla geçmiş bu zatın. 95 sene düşün. Ve 100'e yakın kitabı var Mevlana ile alakalı. İngilizceye çevrilenler de var. İngilizce kitabına bir ön söz olarak 2 sayfaya düşürmüşler arkadaşlar. Hoca Efendi'nin Mevlana yazısını göndermişler. Şefik Can'ın bir mektubu var Hoca Efendi'ye. Allah aşkına onu bir okusanız.
Evet. Ben
Ne diyor biliyor musun abi? Diyor ki,
zaten orada demişsiniz isteyene yollarım diye, ben istiyorum, bana yollayın lütfen.
hemen yollayacağım. Sadece kısaca içeriğini söyleyeyim.
Buyurun.
Diyor ki ben 95 sene Mevlana'yla geçti. Hakkında yazmadığım kitap, okumadığım kitap kalmadı. Fakat bu delikanlının, Hoca Efendi'den bahisle, bu delikanlının şu 2 sayfada Mevlana ile ilgili yazdıklarını okuyunca kendimden utandım diyor. Aynen ifadesini söylüyorum. Ben bir şey katmıyorum. Ben hiç anlamamışım Mevlana'yı meğer ve o 2 sayfada buldum kendimi. Lütfen diyor, benim yaşım müsaade etmeyebilir. Ben belki kendisini göremeyebilirim.
Sekreteri Neriman Hanım diye birisi zannediyorum. İsmi tam hatırıma gelmedi birden. Ona vasiyet etmiş. Lütfen gidin o zatın ellerini öpün, ayaklarına yüzünüzü sürün diyor ya. Vallahi böyle yazıyor. Göndereyim, siz de bakın. Bizzat Şefik Can'ın tanımadığı bir kişiye sadece o iki sayfalık ön sözle takdirine bakar mısınız abi?
Evet.
Yani inanılmaz bir şey bu. Evet, böyle
Bu tespitten sonra sizin Mevlana ile ilgili bir proje yapma hevesiniz ve hayaliniz oluştu, değil mi?
gene gelmemişti. Gene gelmemişti. Biraz uzattım mı?
Yok estağfurullah. Ben bir taraftan videoyu göstereceğim de o yüzden.
Tamam, şimdi bir hanımla beraber Amerika'da New Jersey'de bir toplantıya katıldık. Alevi Bektaşi Meşrep bir ozan ama çok dolu, çok içi böyle bilgi küpü bir adam.
Hı hı.
Bir konferansla beraber Alevi kültürünü, İslam kültürünü anlatan bir konferansla beraber türküler söyledi. Çok da güzel söyledi. Ve o arada bir hanımefendi, Amerikalı bir hanımefendi çıktı, bir şiir okudu. Kendi rica etti, ben şiir okuyabilir miyim dedi. Okurken de yani neredeyse hıçkıra hıçkıra ağladı. Ya benim İngilizcem çok iyi olmadığı için bu kadın ne hissetti de bu şiirde ağladı diye sordum. Şiirden sonra dedim sizi ağlatan şair kimdir dedim. Dedi ki Rumi. Mevlana Celaleddin Rumi dedi. Eyvah dedim ya, biz niye bu adamı böyle, bu zatı boş vermişiz? Ve araştırdım, bütün kitapları bestseller olmuş bir sene ve her senede ilk ona giriyor. O kadar çok seveni var ki Amerika'da, Avrupa'da. Dedim artık bu insanlarla, Avrupalılarla, Amerikalılarla diyalog kurmanın, onlarla kucaklaşmanın bence en kestirme yolu sanat. Bu adamlar hikayeyi çok seviyorlar. Bir tane müzeye gittim. Müzede bir tane kayık var Asım abi. Kayığın yanında koskoca bir yazı pirinç levhada. O kayık bilmem ne savaşından kaçan iki tane esirin kullandığı kayıkmış. Hepsi bu ha.
Evet.
Bizim böyle milyonlarca hikayemiz var. Bunlar ne ki? Yani hikayeyi çok seviyorlar. Bir de resim sanatını çok seviyorlar. Bizim arkadaşların içinde de o kadar çok takva sahibi kardeşlerimiz var. Ya resim yapmak haramdır. <laughs> Efendim, suret haramdır, şudur budur. Sen niye yapıyorsun? Kimden fetva aldın? Kardeşim ben 6 yaşındayken Ne hizmeti tanıyordum, ne Hoca Efendi'yi, ne Ahmet Kurucan abiyi tanıyordum. Kimseden fetva almadım ben. Kendim karar verdim, yaptım. Karar verirken de şunu hesap ettim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her sözü başımızın tacı. Her biri bir elmas altın değerinde. Ama bazı hadis-i şerifler dönemsel olarak söylenmiş ve sonradan özelliğini kaybetmiş. Kur'an-ı Kerim değil ki efendim kıyamete kadar her sözü devam etsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam parmaklarıyla pilavı yiyormuş. Şimdi biz kaşıkla yiyoruz. O zaman yemeyelim kardeşim. Bana şu anda bağışlarsanız itici geliyor. Parmakla ye, sonra cık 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 parmakları yala. Bahreyn'de, Dubai'de gördüm, midem kalktı. Dünya güzeli bir kız yemek yiyor. Elini bir yoğurda attı. Bütün güzelliği gitti yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o dönemde putperestlik, resime, puta tapma hadiselerinden dolayı söylediğini ben canı yürekten inanıyorum, biliyorum ve yapıyorum.
Evet, evet.
O zaman hiç fotoğraf da çektirmeyelim kardeşim. Bunu en fazla eleştiren kişiler de fotoğrafını böyle pozlar veren filan yapan tipler.
Evet.
Bu da bir ayrı
Bence olayın İslami boyutu bambaşka bir tartışma konusu.
bir
Yani tartışma eteden beri devam ediyor.
evet, evet.
Şimdi Rumi meselesine gelelim. O Amerikalı kadın çok duygulanarak Mevlana'nın bir şiirini okudu dediniz ve ondan sonra zannediyorum karar verdiniz.
Evet.
Doğru mu?
Panoramik müze projesi aklımda oluştu. Türkiye'ye geldiğimde Fetih 1453 Müzesi'ni görmüşsünüzdür mutlaka.
Evet, görmüştüm.
O müzeden ilham alarak, ondan önce ben çok daha fazla Sivastopol'daki, Bulgaristan'daki birçok panoramik müzeyi gördüğüm için Belçika'daki öyle bir duyguyla Mevlana'nın 19 tane hikayesini, hangi hikayeler? Evrensel duygu düşüncelerini anlatan hikayeler. Yoksa Mevlana teheccüd namazına kalkmış, Amerikalı bundan anlamaz, Avrupalı bundan anlamayabilir. Ama Mevlana'nın gel, kim olursan ol gel, istediğin kadar tövbeni boz gene gel dediği o evrensel bakış açısını ele alan 19 tane hikaye belirledik. Kimle belirledik? Mevlana Üniversitesi'nde bu işin doktorasını yapan doçent profesör arkadaşlarla oturduk. 19 tane isim seçtik. Bu işte Abdülkadir abi var bizim Semazen, çok kıymetli bir abimiz Hollanda'da şimdi. O da bu işin içinde çok emek sarf etti, Allah razı olsun. Abdülkadir Dikici abi.
Şimdi onu belirledikten sonra senaryo tabii yazmak lazım. O senaryoyla çok güzel bir panoramik müze. Madame Tussauds Müzesi var İngiltere'de başlamış, sonra birçok yerde şeyi var. Şeyler var, balmumu heykeller var. Hareketlileri var onların.
Evet.
Mesela Almanya'da bir müze var. Müzede önemli insanların evleri var sadece. Gidiyorsunuz birinci ev Beethoven'ın kapısını çalıyorsunuz ziyaretçi olarak. Beethoven açıyor kapıyı. Hoş geldiniz diyor. Sizin hangi dil istiyorsanız kulaklığınız kulağınızda. Sizin için ne çalmamı istiyorsunuz diyor. Piyanonun başına oturuyor. Böyle bir müze. Aynı o mantıkla Mevlana'yla sohbet edebilecekleri, şiir dinleyebilecekleri bir müze. Allah'ın izniyle. Universal Stüdyoları mantığıyla. Orada çok detaylı şey, bu videoda sembolik olarak anlattım ben. Yani videodakinin 50 katını düşünün.
Hı hı.
Ben sadece fehme takrib için, anlaşılmasını projenin kolaylaştırmak için böyle bir videoya gücüm yetti, hazırladım. Fakat bu müzenin parçaları var. Sadece Rumi değil. Mevlana demiş ki kim olursan ol gel. Biz de diyoruz ki siz gelmeyin, biz ayağınıza gelelim. Düşün, Mevlana'nın bu gönül enginliğini farklı bir boyuta taşımış hizmet hareketi, öyle mi? Bütün dünyaya gidip cebinde 5 kuruş olmadan sadece Allah'ı, peygamberi ve gönlündeki efendim güzellikleri paylaşmak için dünyaya dağılmış bu insanlar. O 92'deki hadiseyi biliyorsunuz. Hoca Efendi kura çekiyor takkesinden. Herkes bir tarafa dağılıyor. Müthiş bir olay bu ya. Bunun izahı yok. Şimdi biz bunu unutturalım mı yani? Dedim ki bir parçası da hizmet müzesi. Bir parçası da 33 Müslüman kaşif ve keşifleri. Fuat Sezgin Hoca böyle bir şey yapmış ama biz farklı bir konsept, tablolarla anlatacağız bunu. Çünkü Müslüman denilince akla bomba patlatan, efendim süpürge sakallı, çirkin tipler geliyor akla. Öyle bir algı oluşmuş maalesef.
Evet, evet.
Bu algıyı kırmanın en güzel yolu, bakın kardeşim siz sıfırı bilmiyordunuz, bizde katkımız oldu. Bak sıfırı size öğrettik. Bir sürü ilim adamımız var, çok önemli. Bunların yaptığı işleri tabloda kompoze ediyoruz portresiyle beraber ve önünde de cam mekanlarda, vitrinlerde onların objeleri olacak. Aynı mantıkla,
Yani bu saymış olduğunuz 3 tane proje Rumi Müzesi'nin içerisinde mi olacak yoksa ayrı ayrı mı olacak?
evet, şöyle, onun bir parçası, yani orada Rumi'ye gelenler onları da görecekler.
Hı.
Bak bunlar da Gel demiyorlar, biz gelelim diyorlar. Daha bir ileri adım.
Hı hı hı.
Yani çok günümüzün Mevlana'ları. Anlattığımız olay o.
Evet, evet.
Yani orada Hizmet Müzesi'nin girişinde Üstad Hazretlerinin Rus komiserle Tiflis'te bir konuşması var ya, onu tablo edeceğim inşallah. Orada çok müthiş bir kompozisyon olacak. Büyük bir tablo. Oradan gireceğiz. Bir sürü kırılma noktaları, kırılma demeyelim de gelişme noktaları var hizmetin. Mesela bu süreci anlatmayacak mıyız yani? Bir Esma Uludağ'ı, bir Gökhan Açıkkollu'yu, efendim Meriç'te çocuklarıyla beraber boğulan anneyi, üç çocuğuyla beraber bir sürü hadise var. Bunların hepsini tablolarla anlatacağız. Ben de şu anda onlarla ilgili çalışmalar var. Tenkil Müzesi kardeşlerimizle de inşallah ayın 12'sinde toplantımız var. Tabloları tespit edeceğiz. Neler yapalım diye. 500 sene sonra bile bu insanlar bilinecek, başa gelenler anlatılacak ve
İnşallah. İnşallah. Peki Bekir abi, mesela bu projeleri gerçekleştirebilmek için ki Amerika'da düşünüyorsunuz benim anladığım kadarıyla bu projeler Amerika'da gerçekleştirilecek.
buyur abi. Evet.
İnşallah. Bir, bize düşen, işte vatandaşlara, sizin dışınızdaki insanlara düşen ne? İki, bu işe gönül vermesini beklediğiniz kimler var? İş adamlarından ve maddi imkanları geniş olanlardan ne bekliyorsunuz? Üç, bu projeyi ne kadar süre içerisinde hayata geçirmeyi planlıyorsunuz?
Asım abi, şimdi benim hizmetin muavenet ve himmet konusunda çok ciddi manada ihtiyaç duyduğu bir dönemde muavenete ve himmete benim hizmetten veya hizmete veren insanlardan bir şeyler beklemem hakikaten yapamam ve çirkin olur. Onu çok net olarak söylüyorum. Bana hatta isim vermeyeceğim. Avrupa'dan bir hanımefendi o yazıyı okumuş. Örnek olsun diye anlatıyorum. Bana yazdı Instagram'dan. Abi ben bu projelere dahil olmak istiyorum. Ne yapayım dedi. Dedim vallahi vakıf kuracağız. Vakıf kurulunca ben vakıfta da görev almayacağım. Çünkü paranın girdiği her şey bulanıklaşıyor. Öyle bir 60 yaşına kadar şerefimle yaşadım. 60 yaşından sonra onu kaybetmeyi asla göze alamam. Para için hele hiç alamam.
O vakfa yatırırsınız dedim. Ne iş görüyorsunuz ablam dedim siz. Dedi ben dedi temizlik işi yapıyorum. Hayda dedim kardeşim ben sizden para almaya haya ederim dedim. Yani öyle saçma şey yok. Siz kendi ihtiyaçlarınıza harcayın lütfen dedim. Yok dedi abi ben öyle bildiğin temizlik değil iyi kazanıyorum dedi. O zaman dedim himmetinden, bak bu cümle çok önemli. Herkese sesleniyorum. Allah aşkına beni de günaha sokmayın. Himmetiniz için, muavenet için, kurban için düşündüklerinizi asla ve kat'a eksiltmeden, onlardan bir kuruş ayırarak bana veya bu projeye para asla göndermeyin, istemiyorum. Vebal olur. Ama öyle arkadaşlar var ki parası çok adamın, hakikaten çok. Himmete ve muavenete belli miktar ayırıyor. Bir de sanata meraklı. Sanatı da seviyor. Bu projeye de inanıyorsa, olacağına dair itimadı var ise şayet, dediğim gibi muavenetinden ve himmetinden eksiltmeden destek olunsun. Çünkü un olmadan ekmek olmaz.
Evet.
Asım abi mutlaka lazım.
Evet, öyle.
Ben de gönüllüyüm, onu da söyleyeyim. Ben de gönüllüyüm ama şu anda bulunduğum atölyede anahtarı açtığım anda ayda 13.000 dolar para gidiyor. Şimdi benim bu 13.000 doları kazanmam lazım ki burası ayakta dursun. Şimdi bunun içinde zaman mesela hizmete gönül vermiş abilerimizden vefat edenler. Vefat edenlerin portrelerini yapıyorum. Yanında pirinç levhada hikayeleri de olacak Allah nasip ederse. Epeydir yapıyorum. O hizmet müzesinde olacaklar ve 500 sene sonra ilham olacaklar gelen Amerikalısına, Avrupalısına. Bu abilerin hayatları o kadar kıymetli şeyler var ki.
Kimleri planlıyorsunuz?
Abi şu ana kadar 35'li 40 oldu vefat edenler. Hayatta olanlardan da benim gönlümde 15 civarında şimdiye kadar seçtikte kendimce seçtiğim insanlar var ama bu konuda herkesten yardım bekliyorum. Yani bir Mehmet Ali Şengül Hoca, Hacı Kemal abi, Yusuf Bekmezci abi, efendime o kadar çok güzel insan var ki Alaaddin Öksüz amca, Dadaş Sabri Çolak, var oğlu var yani bizim abimiz çok. 40 oldu şu anda vefat edenlerden.
Evet, evet.
Belki bu 60-70 olacak. Ben başladım yapmaya. Hacı Kemal abiyi, Ali Açıl abiyi, Mehmet Ali Şengül hocamı, bunların yazılarını da eli kalem tutan abilerden rica edeceğim. Pirinç levhalara İngilizcelerini çevirip koyacağız tabii.
İnşallah.
Allah nasip ederse. Tabii ben ne ömrümün ne kadar olacağını biliyorum. Yeter mi yetmez mi?
Para olarak imkanlarımız tabii ki benim kısıtlı. Elimden geleni yapıyorum ama şimdilik.
Ne kadara mal olur sizce bu proje?
Abi hiç para, o çok büyük proje. Yani ilk önce biz sanal yapacağız bu işi.
Hı.
Yani bu metaverse olayı var ya, teknolojinin bütün imkanlarını kullanacağız son damlasına kadar. Önce gözlüğü takıp hakikaten orada dolaşacaklar varmış gibi. Ama ben öyle istemiyorum. Ben anneme diyorum, anne hesabına para yatırdım diyordum. Ben öyle anlamıyorum diyordum. Bana parayı ver tokunayım. <laughs> Ben elini almadan anlayamıyordum. Şimdi ben de metaverse tamam güzel ama bizzat gelecek, binayı görecekler, içeri girecekler, tablonun el yapımı tablo bunlar. Karşısında bakacak, benim Louvre Müzesi'nde elimde mercekle efendim bir tablonun karşısında bazen bir saat bekliyordum böyle. Yok buradan niye pembe sürmüş, niye burada fırçayı soldan sağa sürmüş falana varana kadar. Velhasıl ikinci adım binalar, arsa binaları. O da abilerimiz çok zengin olacak inşallah. Sanat seven abilerimiz. Onlar destek olacaklar. Ben ölsem bile ressam arkadaşlarım var.
İnşallah.
Yani onlar devam ettirirler. Önemli olan başlamak. Sonuca ulaşır ulaşmaz bilmiyorum.
Evet, zaten bir de vakıf zaten kuracaksanız eğer vakıfta bu...
Tabii, ben hiç görev almayacağım Asım abi.
Aha.
Çok özür diliyorum. Sözünüzü kestim. Vakıftan hiçbir şekilde bulunmayacağım ben. Vakfa da Amerikalıları ağırlıklı olacak.
İnşallah.
Rumi'yi sevenler. Birkaç tane tespit ettim. Görüşmeler yapacağım inşallah.
Hı hı.
Bakalım, niyet önemli abi.
Yani diyeceğim şey şuydu. Vakıf, Allah size uzun ömürler versin ama vakıf sizden sonra bile bu projenin gerçekleşebilmesi için çalışmalarına devam edecek sonuçta.
Tabii ki.
Allah nasip ederse.
Onun için
Evet,
diyorum, bir dörtlükle senin o sorunu şey yapayım, yazıda da var.
buyurun.
Kiminden cömertlik, kiminden sanat. Biri sağ kanatsa biri sol kanat. Bir uçak ne kadar etse de inat, tek kanadı kırık uçabilir mi? Düşer, çakılır ama Allah isterse uçar.
Evet.
Yani bu kadar basit.
Amenna. Amenna.
Dolayısıyla ben başlamaya niyet ettim. Sonunu getirmek benim haddim değil. Öyle bir şeye soyunmuyorum yani.
Estağfurullah. Allah muvaffak etsin Bekir abi ve ben de üzerime düşen bir şey olursa seve seve yapmaya hazırım. İnşallah en azından.
Yaptın zaten şu anda bizzat yapıyorsun.
<laughs> Allah razı olsun.
Bir de şunu söyleyeyim abi, bir avukat arkadaş, bir avukatlık grubu, büyük bir grup Seattle'dan aradılar.
Aha.
Biz sizin avukatlık bütün işlerinizi gönüllü olarak yapmak istiyoruz dediler.
Harika. Çok güzel, çok güzel bir haber bu.
Çok, yani Sadece yazıyı okumuş kardeşlerim. Onun haricinde İngilizce tercüman, eli kalem tutan, efendime söyleyeyim mimar. Çünkü binalar yapılacakken ben çizdim, elimde o videoda var ama tamamen benim uydurmam. Yani onun mimari bakış açısıyla ele alınması lazım. Her şey teknik çünkü. Bunun gibi efendim tasarım yapma yeteneği olan, yapay zeka ile ilgili bilgisi olan, internet kullanmayı bilen, tamamen gönüllülük esasına göre kendi işlerini aksatmadan destek olabilirlerse Bismillahirrahmanirrahim dedik. Çoktan dedik. Ben birkaç tane.
Çok güzel. Çok güzel. Allah kolaylıklar versin. Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür
Allah muvaffak etsin inşallah. Hürmet ediyorum Salim abi.
ederim. Benden herkese gönül dolusu selamlar. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.